Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah emma ba'd. Bugün gündüz vaazımızda merhametten konuştuk biraz İsmail Bey'de. E, rahmetten konuştuk, merhametten konuştuk. Cuma'da akrabayı konuşacağız inşallah. Bugün akrabaya bir giriş yapalım istedim. Akraba konusunu e, irdeleyelim istedim ama merhameti e, öğrenmemiz, anlamamız, hatırlamamız gereken bir konu var. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Ölçü çok net dinimizde. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, men la yerham la yurham. Ölçü bu. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Aslında efradını cami, ağyarını mani bir ifade. Yani o kadar güzel bir ifade ki bu insan mıdır, karınca mıdır? Ee, bahçede bir tane gül var. Keyfe keder gidip kopardığım gül müdür? Yani can taşıyan ne varsa, Rahman'ın müsaade ettiği, nefes alıp veren, fotosentez yapan dahil buna, yani bitkiler dahil buna. Ee, yeryüzündeki hangi canlıya merhametli yaklaşırsam bana o ölçüde merhametli yaklaşılacağını Peygamberimiz öğretiyor. Öncelikle ölçü şu: merhamet etmeyene merhamet edilmez. Ben Allah'ın yarattığı diğer kullara eziyet edeceğim, kıracağım, dökeceğim. Elimden, dilimden, sözümden, gözümden zarar gelecek. Sonra Allah'ın huzuruna geçeceğim. Ya Rabbi diyeceğim, bana merhamet et. Allah Allah. Allah'ın yarattığı kullarına merhamet ederken cimri davranacağım. Hatta tam tersine göre davranacağım. Onlara kötülüğüm olacak. Ama diyeceğim ki ya Rabbi bana merhamet et. Demez mi ki Mevla? Sen benim yarattığım kullarıma merhameti esirgedin de ne yüzle merhamet talep ediyorsun? Allah rahmetinden e, aciz mi? Haşa. Hatta Rahman'ın rahmeti <clears throat> şimdi ifadenin güzelliğine bakın. Eğer e, Allah'ın katındaki rahmeti bilseydiniz, kafirler bilseydi Allah'ın cennetinden ümidini kesmezlerdi diye geçiyor değil mi ifadede? Kafirler bilseler de Allah'ın rahmetini, onlar dahi Allah'ın cennetinden ümidini kesmezlerdi. Ya Allah bizi de alabilir belki cennetine. Onlar bile ümide girerler. Rahman'ın o kadar büyük rahmeti var. Özetle Müslümanlar, Allah'ın güzel kulları. Allah rahmetini yüz parçaya böldü. Birini yeryüzüne indirdi. Kaldı doksan dokuz kendi katında. Nasip olursa inşallah Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Hem bize, hem ölmüşlerimize, hem dünyada hem ahirette. Biz Allah rahmet eylesin deyince sadece gömebilirsiniz artık, böyle bir şey zannediyoruz. Yani Allah rahmet eylesin demek ki ölümle alakalı bir şeymiş gibi hesap ediyoruz. Allah hayatımızdan rahmeti çekip alırsa çuvalla parayla aç gezeriz. Yani bunu zaman zaman ifade ediyoruz ya. O rahmet kısmı asıl diriye lazım. Asıl hayattayken lazım. Rabbim rahmetini ne bizden, ne çoluk çocuğumuzdan, ne hanemizden, ne beldemizden, ilçemizden, bölgemizden, cennet vatanımızdan eksik etmesin inşallah. Şimdi e, Kim merhametsiz olur? Hani Allah'tan merhamet, Ya Rabbi merhamet et diyeceğiz, talepte bulunacağız ya. Ama insanlara karşı ben merhametsizim. Elime gelene, önüme gelene, gücüm yetene, konumum gereği üstünlük taslayacağım kim varsa onlara. Hani her şeyi kendimize üstünlük sayıyoruz ya. Ee, eğer insanlara karşı elimle, dilimle, sözümle, gözümle, halimle, kalimle zarar veriyorsam, zahmet veriyorsam, rahmeti bir tarafa koyup rahmetli davranmak, merhametli davranmak bir tarafa, zahmetli davranıyorsam, zahmet veriyorsam, eziyet veriyorsam şayet, Allah'a el açtığımda Ya Rabbi bana merhametinle muamele eyle diye söylediğimizde şunu aklımızın bir kenarında tutalım. Rabbi Rahim olan Allah, dualarımızın kabulünün önünde engel olan neyimiz varsa affeylesin inşallah. Bunu zaman zaman dillendirmemiz gerekiyor kendi dualarımızda da. Mevla, Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri dualarımızın kabulünün önünde ne engelimiz varsa, benim falanca engelim, senin filanca engelin. Kimisi parayla, servetle, şehvetle, şöhretle, itibarla, dünya sevgisiyle vesaire bitmiyor değil mi? Sayacak o kadar çok malzeme var ki, arabamın beygir gücüyle, evimin metrekaresiyle, perdeyle koltuklarımın renginin uyumuyla, aklınıza ne geliyorsa. Hele bir de e, hani gösteriş merakı hastalığımız var. O onu yaptı ya, benimki eksik olmayacak. Hatta benimki daha üstün olacak. Böyle bir hastalığımız var. Bu gösteriş merakı, yani desinler diye bir yaklaşımımız var. Ne oluyor tabii o da ayrı bir şey ama diyelim ki mesela Durağan'dayız ya da falanca bir ildeyiz, ilçedeyiz. Bütün insanlar el birliğiyle dediler ki ağız birliği yaptılar. Ya işte falanca kişi iyi dediler. Hani öyle bir şey söylettirme derdindeyiz ya. Ne oldu? Eğer hak katında iyilerden değilsek şayet, bunun bize sinek kanadı kadar bir faydası yok değil mi? Yani insanlar bir araya gelse, bize fayda sağlamak için el birliği yapsalar, iki cihan bir araya gelse, bize fayda sağlama derdinde olsalar. Eğer hak katında fayda sağlanılacaklar listesinde değilsek, Rahman olan Allah bize iyilik, fayda her neyse onu murad etmemişse şayet, yedi düvel bir araya gelse, sineğin kanadı kadar bir fayda tesir edemezler bize. Hani hep yaranma, beğendirme, e, kabul görme gibi bir beklentimiz, hesabımız var. Öyle psikolojimiz var nedense. E, kendimizi öyle tatmin hissediyoruz, belki tatmin ediyoruz. Aslında sevdiğim yazarlardan birisi vardı, vefat etti, Allah rahmet eylesin. Der ki, inkara cüret edemediğimiz için iman ediyoruz bazen diyor. Çok ağır bir laf. Aslında ince bir mesaj içeriyor. Ee, eğer hakkıyla bilmiş olsak bütün uğraşımızı, bütün gayretimizi yaratıcıyı razı etme derdinde oluruz. Öyle ya, hesap günü kime hesap vereceğim ben? Ahmet'e mi, Mehmet'e mi, Hasan'a mı, Hüseyin'e mi? Kime hesap vereceğim? Hesap günü hesabı yaratıcıya vereceğim. Hesabı kime vereceksek onu razı etmek mesele.
Hesap günü kime huzur hesap vereceksek, e, mesela ben bir sınava girecek olmuş olsam, sınava çalıştım ettim, o sınavın hocası kimse, dersin öğretmeni kimse, onun e, puanını almak gerekiyor değil mi? Yani dışarıda yoldan geçen birisi tamam sana işte iyi puan verdim, tam puan verdim dese de bir anlamı var mı? O dersin hocası sana iyi puan verdiyse geçersin, iyi puan alırsın neyse. Ama hesap günü kime hesap vereceksek onu razı etmediğimiz takdirde insanlar beğensinler, sevsinler, hoş görsünler, taltif etsinler, övsünler falan neyse ne derdimiz varsa e, bunu istediğimizde hani diyoruz ya ücretimizi zaten peşin olarak aldık. İnsanlar iyi dediler zaten. E, iyi dedirtmekti muradımız. İyi de dediler. Ücretimizi peşin aldık. Hesap gününe bomboş kaldık. Allah muhafaza. Rabbim hesap günü hüsrana uğrayanlardan eylemesin. O günün pişmanlığının telafisi yok. Hesap gününün pişmanlığının telafisi yok. Buranın pişmanlığı kolay. Niye? Eğer nefes alıp vermeye devam ediyorsak Ya Rabbi affeyle diye deriz. Arkadaşımıza yanlışımız varsa, bir amelimiz varsa eksik olan, yanlış olan, düzeltilmesi gereken hatamızın farkına varıp düzeltebiliriz bizim elimizde. Rabbim hatamız varsa da farkına varabilmeyi nasip eylesin. Farkına varabilmek büyük meziyet, büyük mesele. Biz bazen yanlışlarımızın da farkına varmıyoruz. Yaptığımızı doğru bir şey zannediyoruz. O hal üzere yaşamaya devam ediyoruz. İnandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya mecbur kalırsınız ifadesi var ya. Biz yaşadığımızı inancımızın kendisi zannediyoruz bu durumda. Ee, Rabbim yanlışta ısrar edenlerden eylemesin, sırat-ı müstakiminden ayırmasın. Şimdi <clears throat> merhamet, akrabalığa konuşacağız ama merhameti paylaşalım. Kim merhamet etmez? Yani Ya Rabbi bana merhamet et diye dua ettik, el açtık. İnşallah şununla muhatap olmayız. Sen benim yarattığım kullarıma, e, insanata, hayvanata, nebatata merhametli davrandın mı ki merhamet talep ediyorsun? Durumuyla muhatap olmayız inşallah. Peki kimler merhametli davranmaz? Ya görüyoruz adam zulmediyor, zalimlik yapıyor, kötülük yapıyor. Bile bile göz göre göre kötülük yapıyor. Hiç de rahatsız olmuyor. Her zaman söylediğimiz gibi hemen yeri gelmişken zulmün en büyüğünü yapan İsrail'i Allah kahreylesin. Onların kahrolduğunu dünya gözüyle bize de göstersin ki kalbimiz biraz soğusun. Diğer türlü soğumuyor çünkü. E, kimler merhamet etmez? Bakınız Peygamberimiz nasıl tarif etmiş? Tirmizi ve Ebu Davud hadislerinde ancak şaki olanın yani ebedi hüsrana uğrayanın kalbinden merhamet çıkarılmıştır. Eğer çevremizde merhametsiz olan varsa Peygamberimize soralım nasıl tarif ediyor? Allah muhafaza. Merhamet ancak şakinin yani ebedi hüsrana uğrayanın kalbinden çıkarılır.
Merhametsiz olmak, ebedi hüsrana uğramakla e, sebep sonuç şeklinde tarif ediliyor Peygamberimiz tarafından. Allah muhafaza. Rabbim rahmetini esirgemesin. <clears throat> O rahmet vesilesiyle e, bugün bir herhangi canlı, insan halindeki herhangi bir canlı bile yavrusunu koruyor, gözetiyor, işte bakıyor, büyütüyor falan ya. O yeryüzüne Rahman'ın indirmiş olduğu bir rahmetle. Allah rahmeti yüz parçaya ayırdı, bir katını, bir, bir cüzünü, bir parçasını, bir nebzesini yeryüzüne indirdi. Çevremizdeki anne babanın evlatlarına merhameti, hani evladımızın ayağına taş değse canımız yanar falan ya, hele bebeklik çağındayken vesaire. Onlara karşı merhametimiz, sevgimiz, yaklaşımımız, canlı olan ne varsa onlara karşı iyi muamelede bulunmamız, hatta hayvanların kendi yavrularına bile merhamette bulunmaları, o Allah'ın yeryüzüne indirdiği yüz rahmetin bir cüzü vesilesiyle. Bir de bunun geri kalanının, yani doksan dokuz cüzünün kendi katında olduğunu hesap edersek şu ifade daha iyi anlaşılıyor değil mi? Eğer kafirler Allah'ın katındaki rahmetten haberdar olsalardı, onlar dahi, onlar dahi ya Allah bizi de cennete alır herhalde beklentisine girerlerdi buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Yani Allah'ın rahmetinin genişliği engin, sınırsız, rahmet kapılarını kapatmamak gerek. Rahmete gidecek yolları kapatmamak gerek. Rahmetten mahrum olacak durumlara, konulara sebebiyet verdirmemek gerek. Hatta e, bu sebeple Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir diye başlayan ifadesinde Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse akrabasına iyilik etsin. Akrabaya iyilik etmek. Ee, buradan bir iki ifadeyi kullanalım. Yarın nasip olursa Cuma'da, hutbede de, vaazda da inşallah akrabayı konuşacağız ama Allah ömür verirse. Şimdi <clears throat> rızık darlığımız var, geçim sıkıntımız var. İki yakamız bir araya gelmiyor. Ağzımızın tadı yok. Zaten eğer ağzınızın tadı yoksa e, Merkez Bankası'nın tamamı sizin olsun, bir şey ifade etmiyor. Yani diyoruz yani çuvalla parayla aç gezme meselesi var. Eğer bereket yoksa hayatımızda, huzur yoksa, ağzımızın tadı yerinde değilse, e, yaşadığınız evler ne kadar metrekaresi geniş olursa olsun, iki metrekare o kabir çukurundaki darlığı hissedersiniz, Allah muhafaza. Rabbim bu sebeple afiyetten ayırmasın. Afiyeti çok kullanın, çok anın dilinize. Peygamber Efendimiz öyle buyurur. İnsanoğluna afiyetten, imandan sonra afiyetten daha büyük nimet verilmemiştir der. Çok dua edin Allah'a. Ya Rabbi afiyetten ayırma. Mahiyetini çok biliyor olmamız da gerekmiyor bir taraftan. Ya Rabbi afiyetten ayırma. Eğer afiyetiniz yerinizdeyse Huzurunu, ağzınızın tadı yerinde olur. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri kendisinden gayrısına muhtaç etmez. Sağlıktan yana inşallah ceketimizi, gömleğimizi kendimiz giyip suyumuzu, bir bardak suyumuzu kendimiz ağzımıza götürebiliriz. Düşkünlük zor zanaattır. Bu sebeple Peygamber Efendimiz dualarında buyurur. Ya Rabbi ihtiyarlığın düşkünlüğünden muhafaza eyle der. Allah korusun. Rabbim her türlü düşkünlükten muhafaza etsin. Rabbim size afiyetini sağanak sağanak yağdırsın inşallah. Rızkının çoğalmasını isteyen varsa, formülü Peygamber Efendimiz matematik formülü gibi çok net anlaşılır tarzda tarif ediyor. Rızkının çoğalmasını isteyen varsa, ömrünün uzamasını isteyen varsa akrabasını koruyup kollasın buyuruyor. Ben bugün diyorum ki hocam bırak ya, akraba, ak, akraba varken akrebe gerek yok diyorum. Akraba varken düşmana gerek yok diyorum bazen. Çok duyuyoruz değil mi bunu? Yani bir aile, üç aile, beş aile de değil. Çok yaygın olarak duyuyoruz bunu. <clears throat> Demek ki hani nimet külfet dengesi var ya. Rızkının çoğalmasını ve ömrünün uzamasını isteyen kişi akrabasını koruyup kollasın, gözetsin buyuruyor. Demek ki böyle yapmıyoruz. Ya da işimize geldiği kadarını yapıyoruz. İşimize geldiği kadarını alıyoruz artık her neyse. Yani bana nerede faydası dokunuyorsa o kadar. Hocam ben gittim bir o gelmedi. Bundan sonra sittin sene selamını almam. Selamun aleyküm. Yani e, küstüm oynamıyorumu çok çabuk yerine getirebiliyoruz. Biraz da ego yapıyoruz, gurur yapıyoruz sabah haliyle. E, bununla ilgili aslında <clears throat> Peygamber Efendimiz uyarıları var. E, şimdi yarın nasip olursa ayrıntılı inşallah konuşmaya gayret göstereceğiz. E, asıl iyilik diyor Peygamber Efendimiz. Hadisin tamamını eğer denk gelebilirsem onu paylaşayım. Asıl iyilik sizle alakayı kesen akrabayı ziyaret etmek buyuruyor. Asıl iyilik bu diyor. Demek ki zor bir şey. Nefsimize de çok ağır gelecek bir şey. İşte efendim ben gittim gelmedi ya da işte e, geri durdu, ben de o yüzden geri duruyorum. Ya da bana yamuk yaptı, ters yaptı. Bir daha oralı olmuyorum, selamı sabaha kesiyorum. Asıl iyilik diyor sevgili Peygamberimiz. E, sizle alakayı kesen akrabayla alakayı sürdürmeniz, ona hal hatır sormaya devam etmeniz, onunla alakadar olmanız, e, ona iyiliğe devam etmeyin, etmeniz. Çünkü akrabasıyla ilgisini kesen kimse, Buhari hadisidir, Müslim'de de geçer. Akrabasıyla ilgisini kesen kimse cennete giremez buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Akrabayla ilişkisini kesen, bağlantısını, o sıla-i rahim, akrabalık bağını, o Rahman'ın bağını kesen kişi cennete giremez. Allah muhafaza. Ee, Rabbim bizi e, o istikametten ayırmasın.
<clears throat> Şimdi ya Resulallah, anamla babam öldükten sonra onlara e, yapabileceğim bir iyilik var mı diye sorarlar Peygamber Efendimiz'e bir gün. Ya Resulallah, anam babam öldü. Onlara yapabileceğim bir iyilik var mı? Bakınız Peygamber Efendimiz cevap veriyor. Rabbim ölmüş anne babalarımıza rahmet eylesin. Onların mekanlarını cennet eylesin. Bugün onları toprağa koyduk. Yarın bizi toprağa koyacaklar. Bize de kalmayacak bu dünya. Hani kendimize ölümü yakıştırmıyoruz ya. Hani bize sanki çok ötelerde, uzak mahallelerde, aşağı mahalleye gelecek, yukarı mahalleye gelecek, üst komşuya gelecek, alt komşuya gelecek. Sanki benim benim evimin içerisinde, benim haneme gelmeyecekmiş gibi böyle hissediyoruz ya. Hatta e, Peygamber Efendimizin bize öğrettiği çok güzel usuller var. Zaman olacak, mezarı kazan bile e, ölümü görecek, ölümün bizatihi içinde olacak ama ölecekmiş gibi hareket etmeyecek buyuruyor ya. E, ölümden gafil kılmasın Rabbim. Ee, annem babam öldü. Onlara yapabileceğim bir iyilik var mı ya Resulallah? Bakınız Peygamber Efendimiz nasıl tarif ediyor. Evet diyor, var. Onlara dua eder, evlatlarımıza yaparsak bunu biz öldüğümüzde e, arkamızdan o defter kapanmasını istiyorsak, devam etsin istiyorsak peygamber e, çağrısına kulak verelim. Buyuruyor ki ya Resulallah, annem babam öldü. Onlara hala yapabileceğim bir iyilik var mı? Öldüler gittiler. Allah rahmet eylesin. Evet var diyor. Onlara dua edersin. Günahlarının bağışlanmasını dilersin. Vasiyetlerini yerine getirirsin. Akrabasını koruyup gözetirsin. Dostlarına da ikramda bulunursun diyor sevgili Peygamberimiz. Annem babam öldü. Onlara yapabileceğim bir iyilik var mı ya Resulallah? Cevabını veriyor sevgili Peygamberimiz. Onlara dua edersin. Günahlarının bağışlanmasını dilersin. Vasiyetlerini yerine getirirsin. Akrabasını koruyup gözetirsin. Dostlarına da ikramda bulunursun. Bak, akrabalık bir tarafa, dostlarına da bahsediyor. Anne babanın dostlarına. İmam Şafii'ydi galiba, yanlış olmasın, bir ifadede geçiyor. Bir konu geçmiş. Ya hocam demişler işte çok aksi, annesi ya da babası için söylüyor. Galiba babası için. Ya çok aksi diyor. Yani e, ben onlarla tartışabilir miyim? Yani bir konu açılıyor. Rahatsız oluyorum, tartışabilir miyim? Ne cevap vermiştir sizce? Yani evet ya da hayır diyecek değil mi? Verdiği cevaba dikkat edin. Onların ayakkabısıyla bile tartışamazsın diyor. Bizim işimize gelmez böylesi de. Onların ayakkabısıyla bile tartışamazsın. Rabbim nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Rabbena atina'yı öğretin yavrularınıza. Rabbena atina. Ya Rabbi bize ver. Fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Ve gına azabennar, ateş azabından koru. Rabbena gfirli. Öğretin bunu yavrularınıza. Yaz kursları bu yüzden çok önemli. Ya Rabbi beni bağışla. Çocuğunuz namaz kıldığında bunu söyleyecek. Devam edecek, diyecek ki Rabbena gfirli ve li valideyye. Ana babamı da bağışla ya Rabbi. Ölüp gittiler belki.
Ama çocuk dua etmeye devam edecek. Ne kadar namaz kılarsa, ölene kadar alnını ne kadar secdeye koyarsa her seferinde bize dua edecek. Ve belki bizi onların duaları kurtaracak. Rabbim evlatlarımız hakkında e, hesabını veremeyeceğimiz durumlarla muhatap eylemesin. E, onları hakkımızda şikayetçi olacakları konumda bırakmasın inşallah diyelim. E, burada tamamlayalım. Nasip olursa inşallah Allah ömür verirse devam ederiz ilerleyen günlerde.